Çok yalnızım. Niye doğru insan girmiyor hayatıma? Çok zorluyor bu his. Ne yapacağım aşkım? Canım benim. Senin hissettiğin bir başkasının hayatına girmesiyle değişecek bir duygu değil. O sevemediğin kendi yalnızlığını bir başkası gelince sadece bastıracaksın. Travmatik alandan çağırıyorsun tanıdık birini geçmişten. Belki de yalnız değilsin. Kendine tahammülün yok ya da ne yapacağını bilmiyorsun biri yokken. Sen bir başkasıyla tamamlanacak değil, kendini gerçekten sevebildiğinde kendini anlayabilecek, hayatı anlayabilecek bir insansın. Hayatında gerçekten birileri yoksa sana diyor ki hayat, biraz kendinle ilgilen. Anladın mı? Niye bu yalnızlığı çekiyorsun? Kim seni yalnız bıraktı geçmişte? Hangisinin türevini arıyorsun? Bir kalk ya, bir kendine gel. Anlatabiliyor muyum? Bu yalnızlık değil. Ne yapacağını bilememe hali. Hadi senin değerin nerede hani?